Sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz son bölümümüzde. Bu bölümde de yüzme antrenörü Çağla Özdemir bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle birlikte son dönemde yaşanan boğulma vakalarını ve yaz sezonu gelmesiyle birlikte hangi önlemlerin alınması gerektiğini konuşacağız, detaylandıracağız. Sizler de konuyla ilgili merak ettiklerinizi Ordu Altaş T V Facebook sayfamızdan bizlere yazabilirsiniz diyelim ve konuğumuza dönelim. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şimdi maalesef ki acı kayıplar yaşadık geçtiğimiz hafta.
Maalesef, evet.
Bu sezon çok erken başladı bu vakalar.
Hı hı.
Mayıs yedisi olarak adlandırılan bir günde e, kutlama amaçlı gençler denize girdi ve iki gencimizi maalesef ki Karadeniz'de kurban verdik.
Evet.
Peki hem ülkeye hem Karadeniz'e baktığımızda boğulma vakalarının en yaygın sebepleri neler olarak karşımıza çıkıyor?
Hı hı. Yani şöyle, en yaygın sebep olarak, eee, kendilerine biraz, eee, ç- çok fazla güvenmeleri aslında. Yani, eee, ben yüzmeyi çok iyi biliyorum deyip sığ bir suda, eee, yüzmeye devam ettikten sonra bir anda suyun derinleşmesine sebep olabiliyor. Eee, Karadeniz bölgesinde özellikle rip akıntısı çok fazla. Akıntıya kapıldıktan sonra nefes kontrolünü ve teknik anlamda bu bilgilere sahip olmadıkları için panik halinde, eee, kıyıya daha zor geliyorlar ve ister istemez boğulma tehlikeleri yaşanabiliyor. E, tabii ki bunun yanı sıra da can kurtaranların olduğu yerlerde denize girmeleri gerekiyor. Yani can kurtaranların olmadığı yerlerde yüzme bilmeyenlerin özellikle, eee, denize girmemeleri gerekiyor. Bunu her zaman söylüyoruz zaten ve ekipmanlar, yani yüzme ekipmanlarını kesinlikle kullanmaları gerekiyor.
Evet.
Yani bu can yeleği olabilir, kolluklar olabilir ancak kolluklar su esnasında hareket halinde kolumuzdan da çıkabilir. O yüzden en güvenli şey yüzme bilmeyenler için can yeleği.
Evet. Herhalde bu noktada soğukkanlılık da ön plana çıkıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi hepimiz biliyoruz, yani denize girdiğimizde herhangi bir boğulma anında ya da o reflekste can kaybı endişesiyle soğukkanlılığımızı yitirebiliyoruz.
Hı hı.
Bu bir gerçek.
Evet, panik, panik hali.
E, galiba biraz o panik hali de insanı boğulmaya, o vakaya doğru götürebiliyor bu süreçte.
Hı hı. Tabii ki boğulmaların zaten yaşanmasının en temel sebebi panik halinde olmaları. Çünkü işte az önce de bahsettiğim gibi nefes kontrolünü tam olarak sağlayamadığımız için panik halindeyken, eee, nabzımız yükselebiliyor. İster istemez, eee, bir panik halinde kıyıya doğru yüzüyoruz. Eee, çok fazla hareket halinde ol Evet, can havliyle çok fazla ekstrem hareketler içerisinde bulunuyoruz.
Can havliyle.
Yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Aslında her zaman söylediğimiz gibi biz yüzme eğitimini yaparken de söylüyoruz. Yani mümkün mertebede vücudumuz suyun içerisinde kalmış olmalı. Yani boğulmaların yaşanmasının en temel sebebi maalesef bunlar.
Evet.
Peki Türkiye'ye baktığımızda boğulma vakaları en çok hangi bölgelerde yaşanıyor ve sebepleri neler?
Hı hı.
Yani bölge bölge değişmesinin sebebi nedir?
Yani şöyle, aslında en temel sebebi az önceki söylediğimiz gibi cankurtaransız yerlerde girmek. Ama bu Karadeniz bölgesinde boğulma vakaları daha fazla. Çünkü bizim denizimizde, eee, denizin dibi çok bozuk. Yani bir anda derinleşebiliyor, çok fazla açığa kapılabiliyorsunuz, açığa gidebiliyorsunuz. Eee, ister istemez akıntı sizi daha da derinlere savurabiliyor. O yüzden biraz da hava şartlarına da bağlı olarak değişiyor. Yani gün içerisinde evet sabah denize gittiniz ama öğleden sonra bir hava değişikliği sebebiyle, eee, bir anda dalgalar artabiliyor.
Ve Karadeniz'de buna sıklıkla rastlıyoruz zaten.
Tabii, tabii ki öyle, tabii ki öyle ama tabii ki Marmara'da da aynı şekilde. Yani orada da boğulma vakaları çok fazla yaşanıyor ama en tehlikeli bölge Karadeniz bölgesi şu an için.
Evet.
Hı hı.
Peki şu an mesela denize girmek için erken mi? Özellikle can kayıplarının ardından uyarılar da yapıldı, belli bir zamana kadar girilmesinin tehlikeli olduğunu söyledi.
Evet.
Peki siz bir yüzme antrenörü olarak şu an girmeyi tehlikeli mi buluyorsunuz?
Hı hı. Yani evet, tehlikeli buluyorum. Çünkü, eee, cankurtaranlar zaten bunu söylüyorlar. Yani şu anda denize girmek yasak, tehlikeli ama buna rağmen hâlâ çocuklarımız da, eee, ailelerinden haberi habersiz bir şekilde de denize gidebiliyorlar. E, bu bu çok fazla da yaşanan bir olay. Eee, şu anda nisana kadar zaten nisan, mayıs, haziran, temmuz başında girilmesi gerekiyor özellikle.
Hı hı.
Yani şu anda daha yaz mevsimine daha yeni geçiş yaptığımız için dalgalar şu anda daha fazla yoğunlukta zaten denizde. Yani, eee, kırılma noktaları daha farklı, tam kıyıya kadar kırılmıyor, ortada kırılan dalgalar var. E, bunlar da zaten akıntıya sebep olduğu için şu anda doğru bir zaman değil. Yani biraz daha, eee, geçmesi gerekiyor.
Evet. Şimdi hem yüzme bilenler hem yüzme bilmeyenler açısından soracağım.
Hı hı. Evet.
Bu kişilerin e, boğulma riski ne kadardır? Bazen hani çok iyi bilenlerin de boğulma vakasıyla karşı karşıya kaldığını görebiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Risklerini değerlendirecek olursak neler söylersiniz?
Yani şöyle, yüzme, eee, bilmeyenler tabii ki daha fazla risk altında. Çünkü nefes kontrolü ve teknik anlamda çok fazla bilgiye sahip olmadıkları için ister istemez, eee, akıntıda ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Hı hı.
Yani nasıl bir yol izleyeceklerini bilmiyorlar. Akıntıya kapıldığında paralel yüzmenin ne demek olduğunu bilmiyorlar. Ama yüzme bilenler de, eee, tabii ki yüzme bilenler de boğulma tehlikesi geçiriyor. Yani çok iyi yüzme biliyorum deyip, eee, suya girip açığa, eee, doğru yüzenler de var.
Evet, sürüklenebiliyorlardı.
Ancak bunlar, evet, bunlar tamamen yüzme bilenler aslında sağlıktan dolayı boğulma tehlikesi geçiriyor. İşte bunlar nedir? Kalp krizidir, eee, işte tansiyon yükselmesidir, düşmesidir. Yani bunlar da sebep oluyor.
Kramp olabilir, evet.
Tabii kramplar, çok ağır kramplar geçirenler de var. Yani biz eğitimlerimizde bile, eee, yetişkinlere özellikle ders verirken çoğu zaman bunlarla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
E, tabii havuzda bunu kontrol etmek çok daha mümkün ama denizde kontrol etmek, e, aynı tabloyu oluşturmuyor maalesef ki.
Tabii ki. Evet, evet. Kesinlikle.
Peki şimdi tabii yüzme bilmiyor diye de insandan denizden de ayrı kalmak istemiyor.
E, tabii ki, yani.
Şimdi Karadeniz bölgesinde büyüyen pek çok insan elbette ki denize haşır neşir büyüyor, yüzme biliyor ama yüzme bilmeyenler de girmek istiyor.
Hı hı. Evet.
Peki onlara neler önerirsiniz?
Yani şunu öneriyorum, az önceki söylediğim gibi can yeleği, ekipmanlar.
Hı hı.
Yani ekipmansız denize girmelerini kesinlikle önermiyorum. Eee, bir ikincisi yanında birisi olmadan asla s açığa gitmemeleri. Yani, eee, ben senin yanındayım, evet ben yüzme biliyorum, ben seni kurtarabilirim gibi söylemler. Eee, insanlar birbirine bunu çok yapıyorlar. Yani eşler olsun, eşine öğretmeye çalışıyor, eee, arkadaşına öğretmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bunlardan kaçınmaları gerekiyor öncelikle. Çünkü işte hep bahsediyoruz, boğulma tehlikesi zaten bir anda olan bir şey ve su üzerinde seni tut tutması imkânsız bir akıntının. O yüzden, eee, çocuklarda da mesela, çocuklarda aile gözetimi altında olması gerekiyor. Çünkü çocuk zaten denize geliyor, yaz ayı oyun oynuyor, bir anda ayağa kayabilir, bir anda su içerisine düşebilir.
Evet.
O yüzden biraz daha temkinli hareket edip ekipmanlı bir şekilde denize girmeyi öneriyoruz.
Şunu soracağım şimdi çocuklar demişken, çocuklarda mı yetişkinlerde mi yüzme öğrenirken özellikle size eğitimler veriyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Hangisinde daha çok zorlanıyorsunuz? Neden böyle oluyor?
Yani şöyle, aslında çocuklarda biraz, eee, yetişkine göre tabii ki daha hızlı ilerliyoruz. Yani yetişkin biraz daha vücudu esnek olmadığı için ve kendini çok fazla su içerisinde kastığı için ya da işte boğulma tehlikesi atlattığı için ister istemez sürekli ders esnasında onu düşünüyor.
Hı hı.
Yani tam suya giriyoruz, evet her şey çok güzel, çok güzel ilerliyoruz teknik anlamda, bir anda aklına bir şey gelip durabiliyor. <chuckles> Ama çocuklara biraz daha oyun halinde ve oyun destekli işte nefes alışverişi, hareket kontrolünü daha kolay bir şekilde sağlıyoruz. Yani çocuklarda aslında erken yaşta öğrenmek her zaman için <chuckles> daha iyidir ama tabii ki her yaşta da yüzme eğitimini alabilirsiniz, öğrenebilirsiniz.
Elbette. Ama yine de ağaç yaşken eğilir diyerek, e, bunun da önemine dikkat çekmek gerekiyor.
Tabii ki, aynen öyle, evet.
Şimdi tabii dedik dalgalı ve akıntının yüksek olduğu zamanlarda denize girmemek önemli ama, e, bu süreçte girildiyse nelere dikkat edilmeli?
Hı hı. Ya nelere dikkat edilmeli? En azından, eee, şunu insanların çok iyi bir şekilde bilmesi gerekiyor. Evet, ben bu suya gireceğim. Eee, akıntı var. Bir kere zaten özellikle girdiğin denizi ve suyu bilmek zorundasın, tanımak zorundasın. Yani evet burada akıntı var, bu, bu benim için sakıncalı bir durum olabilir. Yani yüzme eğitimin ne seviyede bunu zaten kendin biliyorsun.
Hı hı.
Ya da bu akıntı beni savurursa ben bu akıntıyla nasıl baş edebilirim? Sen bunun cevabını kendine veremiyorsan bu suya girmemen gerekiyor öncelikle. Ve can kurtaranların da, e, bu konudaki, e, Söylediği şeylere de kurallara da uyman gerekiyor. Yani her yerde denize girilmez. Mesela biz hep küçüklüğümüzden beri söylenir. Çok kayalığın diplerinde suya girmeyin. Ama özellikle boğulma vakaları kayadan atlayarak oluyor. Çünkü bir anda dalga orada kırıldığı için ister istemez sizi aşağıya çekebiliyor. Yani bu yüzden, eee, biraz daha kontrollü hareket etmek gerekir.
Evet. Şimdi tabii halk arasında çeken akıntı olarak bilinen bir rip akıntısı var.
Hı hı. Evet.
Karadeniz'de de sıklıkla karşılaşıyoruz.
Evet, evet.
Peki e, sizden teknik anlamda dinleyelim istiyorum.
Hı hı.
Rip akıntı nedir ve rip akıntının olduğu bölgede denizdeysek ona karşı mücadele etmek mi ya da akışına bırakmak mı önemli? E, sizden öğrenelim istiyorum bunu.
Yani şöyle, aslında basit bir tabirle rip akıntısı kıyıya vuran dalgaların aynı şekilde ve aynı doğrultuda güçlü bir şekilde açığa doğru, eee, bir akıntı yapması ve siz o anda bu akıntıya kapıldığınızda öncelikle her zaman söylediğimiz gibi panik yapmadan doğru nefes kontrolüyle birlikte, eee, denize paralel bir şekilde akıntının olduğu yere doğru değil, yanlara, sağa, sola, eee, kontrol zaten sizde olduğu için sakin olduktan sonra yanlara yüzmeyi öneriyoruz. Yanlara yüzerken, paralele yüzerken eğer çok fazla yoruluyorsanız ben şunu öneriyorum. Sırt üstü yatarak bir dinlenme pozisyonuna geçin. Sonra tekrar toparlandığınızda tekrar aynı minimal hareketlerle birlikte çok fazla, e, ekstrem ve hızlı hareketler yapmayın diyoruz zaten suda. E, kenara doğru, kıyıya doğru sakin pozisyonda geçebilirsiniz. Zaten o akıntıdan çıktıktan sonra su zaten sizi o tarafa götürecektir.
Evet. Bu da önemli.
Hı hı. Tabii.
Şimdi yüzme bilmeyenlerden devam edelim istiyorum.
Evet.
Yani eğitimleri ne kadar sürüyor? En kısa sürede sizin bu zamana kadar vermiş olduğunuz eğitimlerde ya şu kadar sürede gerçekten beklemiyordum ama bu kadar kısa bir sürede öğrendi e, gelen vatandaş diyebildiğiniz bir süreç var mı?
Hı hı. Evet.
Yani bir yüzme ne kadar sürede öğrenilir?
Yani şöyle, aslında sekiz ila on iki ders, eee, diyoruz biz.
Hı hı.
Ama tabii ki bu kişiden kişiye de değişen bir şey. Yani, eee, evet ben yüzme bilmiyorum ama su korkum yok. Bunu altı derste, sekiz derste, on iki derste teknik ve temel eğitimi zaten, eee, bitirmiş oluyoruz artık. Su üzerinde özgürce hareket edebilir. Eee, ancak dediğim gibi yani kişiden kişiye değiştiği için boğulma tehlikesi geçirenler oluyor.
Evet.
Eee, mesela benim şu anda bir özel dersim var. Çok küçükken boğulma tehlikesi geçiriyor ama havuza ben artık yüzme öğrenmek istiyorum diyerek geldi.
Hı hı.
İlk üç derste her şey çok iyiydi. Eee, çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ama sonra hocam, e, ben dişlerimi fırçalarken bile kendimi kötü hissediyorum dedi ve derse gelmedi.
<chuckles> Yani travma sonrasında da ortaya çıkabiliyor.
Burada biraz evet, aynen öyle. Yani hani duş alırken bile yüzümüze su geldiğimizde panik yapan insanlar var. Yani sudan çok fazla korkan insanlar.
Eee, bunlarda da tabii ki biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Yani yüzme biraz sabır işi. Eğer gerçekten bu eğitimi alıp, eee, ben yüzme öğrenmek istiyorum dediyseniz biraz sabırlı olmanızda fayda var. Ama onun dışında tabii sekiz ile on iki ders arasında biz bu eğitimlerin hepsini tamamlıyoruz.
Su korkusu olan kişilerde farklı bir eğitim anlayışı güdüyor musunuz?
Yani tabii ki güdüyoruz. Çünkü öncelikle zaten, eee, bir güven söz konusu olması gerekiyor. <clears throat> Yani sizden ders alan birinin öncelikle size bir güveninin oluşması gerekiyor ve bu birkaç dersi bulabiliyor.
<chuckles>
Yani iki üç ders sadece bununla bile mücadele edebiliyoruz inanın.
Evet.
Ama sonrasında artık bu güven yavaş yavaş oluşup doğru nefes tekniğini öğrendikten sonra, teknikleri bildikten sonra zaten hepsi tek tek bir sıralama halinde geliyor. Yani bunlar biraz basamaklı olan şeyler. Öncelikle zaten işte suda durma çalışmaları yapıyoruz. Sonrasında teknik aşamalara geçiyoruz zaten.
Hı hı. Şimdi hep e, satır arasında e, doğru nefes alıp verme taktiğinden bahsettiniz.
Evet, evet, evet.
Peki nedir bu?
<clears throat> Yani doğru nefes alıp vermek özellikle yani
Hani diyafram nefesi mi? Mesela konuşma yaparken diyafram nefesi alırız, nefesimiz daha çok geçsin diye.
Yani evet, aslında, aslında şöyle bilinen bir şey, e, şu, suyun içerisinde kafamı soktuğumda nefes almamam gerek. Hayır, bu çok yanlış.
<chuckles> Evet.
Ben her zaman söylüyorum, derslerimde de özellikle söylüyorum. Diyorum ki nefesini aldın ve suyun içerisine girdin. Bu nefesi içeride vermek zorundasın. Çünkü senin ciğerinde hava dolu ve sen nefesi aldığın için tekrar yukarı çıktığında bu nefesin üzerine ekstra bir nefes alamazsın. Çünkü sen zaten do-, içi dolmuş diyafram.
Dolu şu anda.
Evet ve özellikle zaten bilinen en büyük yanlış, e, dediğim gibi bu. İkinci olarak da ağızdan alıyor, ağızdan veriyor. Ya da burundan alıyor, burundan veriyor. E, suya çok yakınsın. E, derslerimizde de söylüyoruz bunu. Dışarıda nefes alır, alırken burundan almamaya özen gösterin. Çünkü burunun çevresinde zaten su var ve sen bu burundan nefes aldığında özellikle bu çevrede su birikintisi geldiği için, su geldiği için genzine kaçma olasılığı daha fazla.
Hı hı.
O yüzden ağızdan nefes alın, içeride burundan ve kontrollü nefes verin.
Hımm. Evet.
Hı hı.
Gerçekten bu da önemli.
Evet.
Şimdi tabii siz öğretirken hep havuzda öğretiyorsunuz.
Hı hı.
Peki havuzda, yani havuzda öğrenen bir kişi direkt denizde yüzebiliyor mu yoksa, eee, arasında farklar var mı yüzmede?
Yani tabii ki var. Yani, e, havuzda çok iyi yüzüp denizde yüzemeyen insanlar da var.
<chuckles> Güvenli alan oluyor artık havuz.
Havuzda yüz... Tabii ki öyle.
<chuckles> Hı hı.
Evet. Yani havuzda, e, yüzmek aslında daha basit. Çünkü kontrolün daha çok sende olduğu, çok fazla dalgalanma yok, e, ve küçük bir alan olduğu için, evet, küçük bir alan olduğu için cankurtaranlar da senin su içerisindeki yaptığın hareketleri daha rahat gözlemleyebiliyor.
Gidebileceğin yer belli.
Ancak denizde bu söz konusu değil. Evet, cankurtaranlarımız her yerde artık plajlarda Ancak su içerisindeki hareket kabiliyetini tam olarak göremiyor ve sen çırpınıyor musun? Belki de hızlı hareket ediyorsun. Bu senin bir yüzme tarzın. Ama o anda belki çırpındığını da düşünüyor olabilir. Ama havuz daha durağan olduğu için dalga yok, nefesin ve hareketlerin daha kontrollü.
Evet.
O yüzden herkes, havuzda yüzen herkes denizde yüzemeyebiliyor maalesef.
Evet. Denizde ya da havuzda kariyeriniz boyunca hiç böyle bir vakayla karşılaşıp müdahale ettiniz mi?
Hı hı. Şöyle, eee, karşılaştım ancak cankurtaranlar, eee, buna müdahale ettiler. Zaten onlar bu konuda daha, eee, deneyimli oldukları için onlara bırakmak her zaman daha iyi olur, eğer bir cankurtaran bulunuyorsa orada. Ama, eee, geçen senelerde bir tane küçük çocuğumuz dört beş yaşlarında su içerisinde oynuyor. Hiçbir can yeleği yok, hiçbir kolluk yok. Tamamen ailesinin gözetimi altındadır muhtemelen ama onlar da orada keyif yaptıkları için gözden kaçabiliyor.
Evet.
Ayağının altından kum kaydı. Önce bir fark edemedim o anda ne oluyor. Eee, sonra bir çırpınmaya çalıştı. Tabii ki çocuklarda dalga geldikçe, eee, çok fazla hareket kabiliyetini kısıtladığı için ayağa kalkman daha zor oluyor ister istemez.
Evet.
Küçük bir hamleyle çıkardık ve sadece su yutmakla kaldı çok şükür. Onun dışında da, eee, böyle ekstrem bir durumla da karşılaşmadım.
Çok şükür ki. İlk yardım eğitimlerini bilmek, eee, boğulma vakalarında işe yarıyor mu?
Tabii ki yarıyor. Yani ilk yardım eğitimlerini herkesin bilmesi gerekiyor ama özellikle su sporu yapanlar, suyla haşır neşir olanlar, eee, yüzme olsun, diğer su sporları olsun, bunları bilmek gerçekten insan hayatını çok fazla kurtarabiliyor.
Hı hı.
Yani yaptığımız üç beş dakikalık müdahale bile insan hayatını kurtarıyor. Bu hem sizin için hem çocuğunuz için hem çevrenizdekileri, çevrenizdeki insanlar için önemli, önemli bir şey.
Evet.
Yani bunu bilmek gerekir.
Az önce bahsettik, özellikle deniz içerisinde ya da havuzda fark etmez, eee, kramplar yaşayabiliyor vatandaşlar.
Hı hı. Evet.
Peki kramp yaşandığı anda nasıl hareket etmeli?
Yani kramp yaşandığı anda öncelikle, eee, dediğimiz gibi yine bir sakin olmamız gerekiyor.
Sakin olmak. <laughs> Evet.
Sakinlikten sonra, eee, yapabiliyorsak eğer yüzüstü pozisyona geçip ya da sırt üstü pozisyona geçip kramp giren kası rahatlatmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani biraz gevşetmemiz, biraz ovalamamız eğer mümkünse ve en önemlisi de eğer çevremizde, eee, yardım isteyebileceğimiz birileri varsa kramp geçtikten sonra da bu yardımı istemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani bazı insanlar şimdi kramp giriyor, evet, sonra geçiyor ama tekrar da girebilir. Yani sen o anda bir yardım istemek durumundasın.
Hı hı. Bu da önemli.
Tabii.
Peki yüzmeye başlamadan önce yemek yemek, eee, aksi bir durum yaratabiliyor mu?
Tabii ki yaratıyor. Yani özellikle evet, özellikle çok fazla su içerisinde efor sarf edecekseniz yarım saat ve bir saat Sonrasında bu sporları yapmanız daha çok öneriyoruz.
Yemek, içmek vesaire.
Çünkü o anda mide ister istemez bir sindirime geçtiği için vücut yemekten sonra, eee, kaslarda kasılmalar çok fazla oluyor, mide krampları <clears throat> oluyor. Eee, kalp krizleri zaten en büyük sebeplerinden birisi ne yazık ki.
Evet.
O yüzden bir yarım saat, bir saat geçmesini öneriyoruz.
Şimdi yayınımızın son dakikalarına da giriyoruz.
Hı hı.
Ben son uyarılarınızı bu noktada almak istiyorum. Karadeniz, Ordu özelinde.
Evet.
Şimdi yaz sezonuna artık yaz başladı. Giriş yapacağız sezona.
Hı hı, hı hı.
Yanılmıyorsam on Haziran'dan sonra can kurtaranların da plajlarda göreve başlaması bekleniyor.
Evet.
Hatta son yaşanan kayıpların ardından can kurtaran ilanları da açıldı. doksan tane can kurtaran alınacak bu süreçte.
Evet. Hı hı.
Peki vatandaşlar Karadeniz'de denize girerken nelere dikkat etsinler? Son bir uyarı alalım sizden.
Yani, eee, nelere dikkat etsinler? Her zaman söylüyoruz. Öncelikle cankurtaran olmayan hiçbir yerde denize gitmesinler. Eee, dediğimiz gibi ben yüzme biliyorum, eee, sana da destek olurum gibi söylemlere lütfen, eee, it kulak vermesinler.
Kulak vermeyin. <laughs>
Eee, onun dışında ekipmansız hiçbir şekilde, eee, su içerisine girmemelerini öneriyorum. Eğer giriyorlarsa da çok fazla açığa gitmemelerini öneriyorum. Biraz daha kontrolün bizde olduğu ve biraz kendimizi tanıyarak su içerisinde hareket edelim.
Evet. Şunu da sorayım, ekipman dedik ya, ekipmanda gerçekten tamamen güvenebilir miyiz?
Tabii.
İşte siz sadece kolluklardan bahsettiniz, onların çıkma olasılığı daha yüksek dediniz ama simit varsa tamam ben kesinlikle denizde yüzebilirim gibi bir güven de oluşmalı mı?
Hı hı, hı hı, hı hı. Yani şöyle, bunun zaten ekipmanların en iyisi can yeleğidir.
Hı hı.
Çünkü sizi su üzerinde tutar, nefes alışverişiniz ve nabzınız yükseldiğinde dahi sizi su üzerinde tutar.
Evet.
Ama kolluk, simit, eee, bizim tabirimiz makarnalar vesaire palet, eee, bunlar, bunları taktığınızda eğer bir panik halinde kendinizi sıkar ve kas-, kasar bir duruma gelirseniz su sizi çevirebilir.
Hı hı.
Yani buna da pek fazla güvenmemek gerekiyor. Yani kol, kol altına takılan simitlerden bahsediyorum özellikle.
Evet.
Biz de derslerimizde yaşıyoruz. Tam böyle temel teknik hareketlere geçeceğiz. Bir anda kasılarak, bir anda vücudun istemsiz yaptığı bir harekette ters dönebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bunun en, e, güvenli ekipmanı kesinlikle can yeleği.
Evet. Çok teşekkür ederiz Çağla Hocam yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Hı hı. Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın saatler sekiz otuzu gösterdiğinde yine karşınızda olacağız. Farklı konu ve konuklarla birlikte gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.